Merhaba değerli takipçilerim, hoş geldiniz Ahıskalı Meryem Mutfağıma. Evvela var değerli takipçilerim, her kişiye teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu Ramazan-ı Şerifimiz çok güzel geçmesi niyetiyle sizlere paylaşımlarda buluyorum ve sizler bunu severek izliyorsunuz ve bunları deneyip yapanlar da var. Herkese teşekkürlerimi bildiriyorum. Çok şükür Allah'ıma böyle bir insanlarla güzel bir paylaşımlar yapıyorum. Gerçekten bugün sizlere değişik bir pasta tarifiyle geldim. Güzel bir pasta tarifi. Geçelim tarifimize, bu muhteşem güzel pasta tarifine. Değerli takipçilerim, böyle önceden jölesini hazırlıyoruz. Böyle bir çilekli jöle aldım ben. Üzerine 2,5 su bardağı kaynar, yani sıcak su ekledim ve onu da güzelce iyicene karıştırmamız gerekiyor. İyicene erimesi gerekiyor jölenin. Zaten üzerinde de pakette yazıyor nasıl hazırlanması gerektiğini. Ben bu şekilde hazırladım. Sizlere de bu şekilde olduğunu söylüyorum. Ama ılık olması gerekiyor. O yüzden biz keki hazırlamadan önce bunu hazırlayıp önceden de hazırlamamız gerek oluyor değerli takipçilerim. Şimdi geçelim kekin tarifine. 3 yumurtayı aldım. İçerisine 1 su bardağı şekeri ekledim ve sonrasında güzelce çırpalım değerli takipçilerim. Ne kadar çok çırparsak o kadar güzel kekimiz olur, o kadar güzel kabarır. Gördüğünüz gibi köpürdü, bembeyaz şekile geldi. Şimdi bunun üzerine 1 su bardağı sütü ekledim. Onun üzerine de yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. Bu arada su bardaklarım klasik 200 gramlık su bardaklarıdır. Yine çırptım. Onun üzerine de 2,5 su bardağı unu eledim. Şimdi başta 2 su bardağı unu eledim. Unu çünkü kontrollü bir şekilde eleyelim. Sonrasında üzerine de bir paket kabartma tozunu ekledikten sonra yine çırptım. Yani 2 su bardağından sonra güzelce bir çırpalım. Sonrasında kıvamına baktım. Yarım su bardağını onu da ekledim. Toplamda 2,5 su bardağı un gitti.
Bu şekilde gördüğünüz gibi tabii ki yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne bağlıdır bu şey. Kıvamı da bu şekilde olsun. Ben yağlı kağıt borcama sardım. Siz istemiyorsanız lütfen borcamı yağlayın değerli takipçilerim. Fırını da açtım. Benim fırınımı 180-170 derecede pişiriyor. Ben şu anda 180 dereceye açtım. Ama sizler kendi fırınınızın derecesini daha iyi biliyorsunuz. Ona göre ayarlayın derim. Güzelce üzerini her tarafını aynı şekilde düzenledim ve fırına attım. Şimdi bu tarafta da kremasını hazırlıyorum. Bir paket krem şantiyi ve içerisine de bir su bardağı 200 gramlık bardaktır. Sütü ekledim ve krem şantiyi çırpalım. Bu da hazırda dursun. Şu anda bizim hem jöle soğuyor, ılık olması gerek. Hem de krem şantiyi hazırladım. Kek de fırında pişiyor değerli takipçilerim. Bu şekilde siz de hazırlarsanız daha kolay olur sizlere de. Şimdi fırından çıktı. Soğusun, biraz bekletelim. Soğuduktan sonra lütfen üzerine krem şantiyi sürelim. Sıcakken biliyorsunuz sürerseniz krem şanti erip gider. O yüzden soğuduktan sonra krem şantiyi güzel bir şekilde her tarafına eşit bir şekilde sürelim. Ben burada kış buzdolabında, yani buzlukta olan meyvelerden faydalandım. Sizler dilerseniz taze meyvelerden faydalanabilirsiniz. Ama şimdi kış ayı olduğu için ben bu meyvelerden tercih ettim. Gördüğünüz gibi çok görüntüsü muhteşem oldu. Jöle kıvamına geldi. Yani kalınlığı jöle kıvamında olsun lütfen. Kaynar değil, ılık bir şekilde üzerine böyle güzelce pastanın jölemizi gezdirelim değerli takipçilerim. Bu güzel, hem görüntüsü güzel oluyor, hem mayhoş hem tatlı. O kadar güzel bir tat aroması oluyor ki siz de bunu yaptığınızda çok beğeneceksiniz, çok hoşunuza gidecek. Misafirlerinize, çocuklarınıza, kendinize de bu güzel tarifi yapabilirsiniz, ikram edebilirsiniz. İster bayramda olsun, ister de şimdi iftarda olsun, ne zaman isterseniz. Şimdi biz bunu bir saat buzdolabında, en az bir saat buzdolabında bekletelim. Bir saat sonrasında hazır oluyor. İsterseniz birkaç saatte bekletebilirsiniz. Ne kadar beklerse o kadar lezzetli ve güzel oluyor. Gördüğünüz gibi ben bir saat beklettim, çıkardım. Şimdi sunum yapıyorum. Böyle görüntüsüyle, tadıyla, lezzetiyle harika mı harika güzel bir pasta tarifi. Gerçekten bunu denemenizi tavsiye ederim. Yapmanızı, hazırlamanızı tavsiye ederim. Allah sizlerden razı olsun. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Her zaman var olun inşallah. Allah-u Teala hepimizin işlerimizi rast getirsin. Cümlemizin sıkıntılarını gidersin. Güzel güzel günlerimiz olsun. Hayırlı bayramlarımız olsun. İster resmi ister dini bayramlarımız hepsi hayırlı mübarek olsun hepimize. Güzellikler getirsin inşallah. Gördüğünüz gibi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel, görüntüsü harika ve lezzeti daha da güzel oldu. Bu güzel tarifi mutlaka deneyin derim. Çatalla da böyle gösteriyorum. Bakın ne kadar yumuşacık ve lezzetli. O üzerine döktüğüm o malzemeler, kekin kendinin güzelliği, muhteşem bir tad oldu. Bunu mutlaka denemelisiniz değerli takipçilerim. Hepinizden Allah-u Teala razı olsun. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yine bu güzel günlerde görüşmek nasibiyle değerli takipçilerim. Beğeni ve güzel yorumlarınızı da yazarsanız çok sevinirim. Ve diğer videolarımı da izlerseniz ve paylaşırsanız o kadar o kadar memnun kalırım ki Allah sizlerden razı olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Güzel güzel günlerde görüşmek üzere değerli takipçilerim.